Selçuk Bayraktar gece yarısı duyurdu. Tarihi gelişme. Baykar tarafından geliştirilerek envantere girdiği iki bin on dörtten beri güvenlik güçlerimizin sevk ve idaresinde ülkemize hizmet eden Bayraktar T B iki SİHA'lar önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı. Türkiye'nin ilk yerli ve milli SİHA'sı Bayraktar T B iki, iki yüz bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde yeni bir rekora imza attı. Selçuk Bayraktar sosyal medya hesabından yerli milli bir hava aracı T B iki İHA ile ilgili bir video paylaşımında bulundu. Bayraktar paylaşımında milli havacılık tarihimizin bir rekoru daha kırıldı. Sabırla, aşkla, azimle Türkiye için. Göklerde, görevde. Bu milli bir hava aracıyla uçulan en uzun görev saati. Semalarımızda hür ve özgür ifadelerini kullandı. yüz on SİHA envanterde. Türkiye'nin milli SİHA sistemlerini üreten Baykar tarafından geliştirilen teknik özellikleri ve katıldığı operasyonlar değerlendirildiğinde kendi sınıfında dünyanın en iyisi olan milli SİHA Bayraktar T B iki, iki bin on dört yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girdi. iki bin on beşte silahlandırılan insansız hava aracı T S K, Jandarma Genel Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve MİT tarafından operasyonel olarak kullanılıyor. Şu anda envanterde bulunan yüz on Bayraktar T B iki SİHA güvenlik güçleri tarafından iki bin on dörtten beri yurt içi ve yurt dışında terörle mücadelede etkin olarak görev yapıyor. Dünya havacılık ve savunma sektörü tarafından ilgiyle takip edilen Bayraktar T B iki SİHA sisteminin başarısı, Cumhuriyet tarihinde ilk kez gelişmiş bir hava aracı ihracatı yapılmasına da kapı araladı. Böylelikle Türk savunma sanayinin en önemli adımlarından biri atıldı. Yapılan anlaşmalar kapsamında Bayraktar T B iki SİHA'lar havacılıkta yüz yıllık bir geçmişe sahip olan ve dünyanın en büyük uçaklarını üreten Ukrayna'ya, sonrasında ise Katar'a ihraç edildi. Milli SİHA'ya ilgi duyan başka ülkelerle de görüşmeler devam ediyor. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.